Hepinize selamünaleyküm sevgili arkadaşlarım. Sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Bugün şöyle sizlerle videoma nasıl başlayacağım? Dün Tahtakale'ye gitmiştim arkadaşlar. Şöyle nedense bu sene daha hiç mısır almadık pazardan. Daha da yeni yeni çıkıyor zaten mısırlar da. Şöyle 3 tane mısır aldım. Çok canım çekti. Dün pişiremedim. Dedim bugün dedim şu mısırları pişireyim şöyle. Gayet de güzelmiş mısırlarım da, şu bakar mısınız, dişli dişli hem. Çok güzel mısırlar. İnşallah tadı da öyledir. Ne yapacağız mısırlara biz bugün arkadaşlar? Biraz tadına tat katacağız. Şöyle sütlü pişireceğim bugün. Bugün bir değişiklik olsun istiyorum. Şöyle mısırlarımı soyayım. Üçünü de. Geçen pazarda görmüştüm ama bir yerde vardı. Oradan alayım dönüştü demiştim ama unuttum. Sonra da mısır alacaktım diye aklımda kaldı. Tahtakale'de de görünce vallahi çok iyi oldu. Şöyle hemen 3 tane mısırımı soydum. 3 tane aldım. Yeterli bizim için. Şunları hemen bir yıkayayım. Şöyle mısırlarımı yıkadım. Şöyle derin tenceremi alacağım arkadaşlar şu şekilde. Siz düdüklü tencereye de koyabilirsiniz. Ben bugün tencereye koyacağım şu şekilde. Şöyle tencereme koydum mısırlarımı. Şimdi şöyle arkadaşlar hemen suyumu koyuyorum. Biraz daha su koyacağım. Biraz daha su koymadan önce şöyle bir çay bardağı da arkadaşlar sütümü koyuyorum içine. Kesinlikle bir defa da olsa bir denemenizi istiyorum arkadaşlar bu tadı. Gerçekten çok güzel oluyor. Hemen şöyle şimdi geri kalanına da yine suyumu ilave ediyorum. Artık tuzunu atmayacağım. Tuzunu en son yerken atacağım tuzunu arkadaşlar. Ve artık şöyle ocağıma koyuyorum arkadaşlar. Şöyle ocağımın altını açıp kapağını da kapatıyorum. Siz istediğiniz gibi, dediğim gibi düdüklü tenceresine de koyabilirsiniz. Ben bugün tencerede pişireceğim. Şöyle artık mısırlarım yaklaşık yarım saattir kaynıyor arkadaşlar. Pişmiştir artık mısırlarımın altını kapatıyorum. Ve tabağıma çıkaracağım şimdi.
Şöyle tabağıma çıkarayım. Yerken bunları ikiye bölüp de yiyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde çok büyük. Hem de bir kişi bitiremeyecek yani, çok büyük mısırlarım. Oh mis gibi var ya, şu kokuyu size keşke gönderebilsem. Şöyle tuzunu da atalım. Hoppa. Çok sıcaklar. Evet. Gerçekten bir kere olsun arkadaşlar, mısırı bu şekilde yapmayı öneriyorum. Yani denemenizi istiyorum. Kesinlikle hani süt kokusu falan olmuyor. Bu arada tuzu her yere döktüm. Şöyle bir sileyim. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur canlar. Bir dahaki videolarımda tekrardan görüşmek dileğiyle inşallah. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.